Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, si- size yeni aldığımız Playmobil oyuncağını göstereceğim. Ee, böyle biz biraz oynadık. Şimdi size göstermek istedik. Şimdi bakın, çiçeğini yapacağız şimdi. Hı. Arkadaşlar bence güzel. Şimdi çiçeğini takacağız. Bakın, istersek şunu sudan çıkartıp şuraya yönlendirebiliyorum. Çok güzel bir oyuncak bu arada. Şimdi çitlerini takıp size göstereceğim. Bakın, çitlerini takıyorum ben. Arkadaşlar işte çitleri tak. Bakın böyle bir şey oldu. Şimdi bunları döktük. Bakın şimdi içinden birkaç tane yine çıkıyor. İki tane göz. Bakın. Şurada bir tane de ayağa kalkış var. Bu kadar. Şimdi biraz hamster oyuncağımız var. Hamster videomuzu hatırlıyorsundur. Bakın böyle hamster oyuncaklarımız var iki tane. İki tane, üç tane guinea pig. Bakın burada da iki tane tavşan oyuncağımız var. Şimdi burada iki tane adam ve kadın oyuncağımız var. E şimdi bakın bunlar onun talasları böyle. Başka hani böyle hamsterli videomuzda yapmıştık. Arkadaşlar şimdi size kelebeki de böyle taktım. Zor takılıyor bu kelebek. Evet arkadaşlar taktım. Hepsini ama çarka bindirilebiliyoruz. Bakın. Çarka bin. Hop. Taktık. Çarka bindirdik. Hop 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 hop. Bakın şimdi bırakalım. Burada da minik tane daha var. Onu da buraya koyalım. Evet arkadaşlar şimdi bakın bunlar. Bakın böyle yapıyor. Arkadaşlar şimdi su şöyle koyacağız. Ha. Şimdi oldu. İşte arkadaşlar böyle bir el arabamız var. Arkadaşlar geçen gün böyle burası kırıldı. Bakın. Ablam silikonla kıstırdı yine. Arkadaşlar şimdi yapacağız. Böyle kız onlara su getirsin. İnce kova bakın. Şimdi ben diziyorum.
Bakın. Şimdi havuç koyalım. Heh. Böyle oldu. Ee, arkadaşlar şimdi kız elinde tutsun. Bakın ne? Ha. Şimdi bakın. Bu da yiyor. <laughs> Arkadaşlar kızı düştü. Piklesin. Bakın. Şimdi yine piklerimizi koyacağız basıya. Arkadaşlar şimdi şuraya koyduk. Burada da havuçlarımız var. Şuraya bırakalım ben şunları da. Evet. Arkadaşlar ben size şu suluğu da şuraya koyuyoruz. Evet. Küreklerimizi de mesela şurada bir yerimiz var. Şuradaki yere giriyor. Heh. Arkadaşlar şimdi bunun bu kağıdını göstereceğim. Bakın. Şöyle bir kağıt. Bakın çok uzun. Burada da böyle bir kağıt. Böyle bir şey var. İşte böyle bir malzeme geldi. İşte arkadaşlar bu kadar. Bir günlük video bu kadar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize, hepinize bay bay.